Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte, tabii ki de herkes ile birlikte ne videosu çekiyoruz? Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi kankama kışkırtma yapıyorum. Şimdi buraya bir tane telefon sakladım ben arkadaşlar. Kendimkinden de ses çıkarırım diye bekliyorum. Şu an kankam banyo yapıyor. Kanka geldim. Vlog mu çekiyorsun? Evet kanka. Sen uyuyacak mısın? Aa, evet. Of, ben bu uyumuyorum. Ah, çok uykum var kanka. Oo, uyuyayım ben bir. Ay. İnşallah uyumuştur yani. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Bu sırada da sesler çıkaralım. Aa, yangın alarmı çalıyor. Kanka ne oldu? Hiçbir şey olmadı kanka. E yangın alarmı çalıyor. Bilmiyorum ya, öylesine çalıyordur. Neyse sen uyu. Ay, neyse benim çok uykum var, uyuyayım. Evet arkadaşlar, şimdi onun saçını boyayacağız pembeye. Ve şeyi de aynasını da çöpe atacağız. Kendine hiç bakamayacak. Şampuanlarını bile çöpe atacağız. Neyse hadi boyayı alalım. Aa, boyamız var. Ee, başka boyamız var tabii ki. Hırsız! Hırsız var. Kanka! Kanka! Aa efendim kanka, bağırıp duruyorsun. Hırsız var evinde. Aa nasıl hırsız var ya? Gel gel gör kendi. Dur telefonu da alalım, polisi arayalım. Bak kanka, şurada hırsız vardı. E, sen nasıl gördün? E, ben tuvalete gelmiştim. Peçete yok. Şurada peçete var mı diye bakmıştım. Bir baktım yoktu. Bu var yani, hırsız vardı. Sen ne cüretle benim evime girersin ha? Ee, girmişiz yani, ne oldu? Ee, ne oldu yani?
Polise haber veriyorum. Tamam, sen ol oyala. Evet arkadaşlar, bu da bir kışkırtma aslında. Arkadaşlar aslında bu da bir kışkırtmamızdı. O ise şey kameramanımız. Kamerayı ben tutuyorum ama o ise e, bizim grupta birisi yani. Kışkırtma yaptığımı biliyordum, ben onu çağırıp neyse. Şimdi arıyormuş gibi. Alo. Bir dakika ya, diyeceğim. Alo polis mi? Evet buyurun. Aslında arkadaşlar bu da polis değil, başkası konuşuyor yani, erkek biri. Evet buyurun. Ee, hırsız var da. Hmm. Ne? Ee, hangi mahallede, yani ev adresi, mahalle adresi falan. Ee, tamam. Bip. Sokak. Bip. Mahallesi. Bip. Dairesi. Daire sekiz. Ee, tamam hemen geliyoruz. Kanka aradım, polisi geliyormuş hemen. Din don. Geldim. Kim suçlu? Ee, şuradaki. Hı, siz misiniz? Merkezden komisere, merkezden komisere. Burada bir hırsız tutuklanmıştır. Lütfen yardımcı çağırınız. Evet, ben yardımcıyım ben. Tamam, hemen e, bu adam tutuklu. Ben bunu tutukluyorum. Gelin. Hayır ya, tutuklamayın. Tut şunu, başında bekle sen de gidelim. Evet arkadaşlar, adam tutuklandı. Ay ben banyo yapayım ya banyo. Al şampuan kanka. Kapıyı örtüp de yapsana. İyi tamam bence de. Ama neyse ben bakmayayım değil. Arkadaşlar ya ben oturdum. Video editliyorum. Telefonumdan. Ya bilgisayardan da editleyebilirim ama benim bilgisayar. Açtım videomuzu, editliyorum. Böyle.
Evet arkadaşlar. Ee, ben boya almaya geldim çünkü evde boyamız yoktu. Ben boya alıyorum. Hoş dostlar oluyor. Arkadaşlar kankamın hiç sevmediği bir renk var. O kadar yani hiç sevmiyor ki. Hiç sevmiyor yani, o rengi alacağım. Yani o renk ise yeşildir. Allah. Ee, sorun yaşadık. Tekrar saçımı boyuyorum. Sorun yaşadık arkadaşlar. İki dakika yanlışlık, yanlışlıkla. Abi sen bize istediğimiz boyayı verin. Hı, şöyle yeşilimiz var. Böyle var. Ee, bir de mankeni de deneyelim. Ben gidip getireyim mankeni. Evet arkadaşlar, bu gerçekten manken bu arada. Deneyecek abi abi. Evet, doğrudur kızım. Bu gerçekten bir manken. Döküyorum hemen boyayı. Göz ya yüz ifadesi verebiliyor. Böyle bu birinci, ikincisi de böyle. Benim saçım doldu yanlışlıkla, ben bilmiyorum. Benim saçım beyaz değil kızım ya. Tüh, unutmuşum. Heh. Tamam oldu. Bu da kahverengidir. Ben ikisini de alabilir miyim abi ya? İkisi de çok para tutmaz değil mi? Bu da var bir de kızım. Hmm, bu güzelmiş, ben bunu alıyorum da nasıl tutacağım? Ve beyaz aldık. Ay arkadaşlar ya. Şöyle. Ay manken de her şeyi tutabiliyor elinde. Saçlarını yıkayalım biz bir mankenimizi. Ay gelmişken ben de bir iki saçımı kestirsem. Tık tık. Tamam kestik kızım, hemen gidelim. Neyse yeşiller oldum. Evet. Ne kadardı? Hmm. Ha, tamam öderim ben. Ay gidiyorum. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşımın evine görüşürüz. Din dong. Arkadaşlar ben boyaları şuraya saklayacağım. Din dong. Ah biri geldi neyse. Şunu böyle aç. Ay vallahi kanka ya sen misin? Ha ne oldu? Başka kim olacakmış be kanka? Neyse ben yapıyorum kanka ben ya. Neyse işim bitti zaten. Ay şampuan. Birazdan sana çok lazım olacak ama neyse. Ne dedin kanka? Ee, bir şey yok kanka. Bitirme şampuanını <laughs> diyecektim. Çünkü birazdan sana çok lazım olacak. Ah bilgisayar açık kalmış. Kapattım tamam. Uy ben uyuyacağım yine ya kanka, böyle uyuyorum ben, hadi bay bay. Bebek yatağı şey.
Birazcık otuz dakika sonra açarım kaydı. Bye. Evet arkadaşlar, açtım şu an otuz dakika geçti. Boyayı alacağım gidip. Demiyorum ki. Heh, gittim. Ay şuraya da işte koymuştuk buraları. Hangisini yapsam bir dakika. O piti piti karamales. O o piti piti karamela sepet. Savaştık jimnastik. Biz geldik bitlendik. Dik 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 anne çorabımı dik. Bu çıktı. Ben koyu yapacağım o çıktığı için arkadaşlar. Ben bir telefonumu buraya koyayım. İnşallah saçım yeşil olmaz arkadaşlar benim. Valla olursa o boyayı verene ben o kadar kızgın olurum ki arkadaşlar. Ay evet arkadaşlar, buraya geldim önce. Şimdi nasıl boyayacağım saçımı? Kaldıracağım. Yani uyurken kaldıracağım. Ekipman, ekip arkadaşlarıyla kaldıracağız uyu. Evet arkadaşlar. Şu an kaldırdık arkadaşlar. Boyayacağım. Şöyle boyadım. Azıcık kuruması için bekleteceğiz. Boyayı da şu saklayacağız bir yere alıp. Onu da tekrar yatıralım. Evet arkadaşlar, yatırdık. Şimdi ben gidiyorum burada. Boya saklamam lazım acil. O boya aldım bilmiyorum. Markete gidip cips aldığımı sanıyor. Ben bu yeşil boyaları görmez herhalde. Dursun orada. Neyse arkadaşlar, sonra görüşürüz. Burnum aktı da o yüzden peçete istiyorum. Tamam arkadaşlar, geri geldim. Uyan, aynasını çöpe atacağım bu arada. Yanımdaki tepkisini merak etmesin. Neyse atalım. Evet, çöpe atıyoruz arkadaşlar aynayı. Evet arkadaşlar, çöpe attım aynayı gördüğünüz neremin. Üstte de burada kalmış yazık. Ay, burada da fotoğrafımız var bakın. Böyle fotoğrafımızı koymuş oraya. Daha ah yazık, hiç haberi yok bunlardan. Neyse ya, ben de azıcık pasta yiyeyim bari. Yiyorum arkadaşlar. Hı, ne güzel de pastaymış ya. Neyse kankamın şeyini de çöpe attık. Ben azıcık oturayım. Şurada dizi, dizi keyfi yapıyorum bari. En sevdiğim dizi başlamıştır. Hı, başlamış. Neyse on dakika sonra görüşürüz. Hmm. Ve ben böyle mi uyuyakalmışım? Ay kanka ya, ben böyle mi uyuyakalmışım ya? Neyse ben bir banyo yapayım. Ay banyo yapmıştım üstümlerde. Giyeyim.
Hı, verdim havlumu da koy. Üf, kanka geldim ya. Üf, çok şey uykuluyum. Ay, elimi yüzümü yıkasaydım. Ay çok uykum geldi. Hı, havluya da sileyim. E, nerede havlu benim? Hı, siliyorum ne güzel suratımı. Sildim. Üf, kanka ya. Ben bir saçlarıma bakmak istiyorum da aynam yok. Aa kanka aynan nerede olabilir ki? Öf. Ay kanka telefon burada kalmış. Ay şöyle saklanayım bari. Neyse ya. Al, al kanka ya. Çok uykum var. Üf, kanka niye hiç enerjik değilsin yani enerjiksin. Ay, e, ben çok enerjiyim bu arada. Sen enerjiksizsin bir kere. Hayır sen enerjiksizsin. Ee, o zaman hadi şeye gidelim ya kanka. Yemek yemeye. Ben iki dakika bir şey yapıp geliyorum. Kameramı alayım. Evet arkadaşlar aklıma çok iyi bir şey geldi. Yemek yemede görüşürüz. Yemeğin içine baharat ek koyacağım. Yani çok güzel bir yere gideceğiz ama içine baharat koyacağım onu tuvalete yollayıp. Yani biriyle beraber tuvalete gidecek. Tamam mı? Sonra görüşürüz hadi bay. Öyle milletin içine çıkacak yazık. Neyse kanka gidelim en iyisi biz. Evet arkadaşlar o zaman yemekçide görüşürüz. Bay bay. Ay şey merhabalar biz bir yemek alacaktık. Evet. Ee, tamam. Ne isterdiniz? Hmm, ben mi? Şuradakinden yani marulla bir şeyin karışımı diyor ya onu. Tamam. Ben de şunlar şeyin karışımını. Ee, tamam tamam. Ee, hemen getireyim. İçecek olarak bir şey istemiyorum. Ben bir şey istemiyorum. Oturalım. Yapayım bari. Marulla bunun birleşimi. Yaprak kilonun birleşimi marul değil mi acaba? Hmm, çok güzel oldu. Neyse bir tabağa koyayım. Şöyle ay koyamadım. Ay, koyamadım ya. Neyse koydum. Öbürkü de ne istemiş bakayım. Hı. Anladım. Bununla bunun karışımını. Yani bununla bunun karışımını istemiş. Buyurun hanımefendi. Şu sizin yemeğiniz. Bu sizin yemeğiniz. Bu da sizindi galiba. Ay evet o benim. İki dakika telefonumu tutar mısın? Tabii. Fotoğraf çekebilir misiniz?
Çektim, buyurun telefonunuz. Teşekkürler. Ya kanka sen benim telefon tut. Şey bu haliniz ne hanımefendi acaba böyle? Aa, halimde ne var benim be kadın? İki dakika yemeğimi bile yedirtmedin. Neyse kanka ben tatlı sipariş edeceğim. Ee, bir tuvalete gidip aynadan bakın isterseniz. Aa, teessüf ederim. Allah'ım ya benim tipimde ne varsa. Aa, bu ne böyle saçlarım yemyeşil? E kanka sen ne yaptın saçıma? Aa kanka ben hiçbir şey yapmadım saçına ya, salak mısın? Bu arada saçlarınız yemyeşil. E, gördük herhalde. Kanka başına kuş kaka yapıyor. Aa nasıl yapıyor? Basbayağı yapıyor. Neyse tatlı da götüreyim şunları ben. Alın size tatlı getiririm, yiyin. Tatlı insanı iyi eder. Ay yemin ederim. Ay yemin ederim iyi etti. Yemin ederim ben de ben. Git. Neyse arkadaşlar. Gidelim. Aşağı kata aşağı kata kanka. Ya ben böyle gezemem kanka. Hemen bir kuaföre gitmem lazım. Benim saçımı boyamam lazım. Al bunu da boya kanka, saçını boyayabiliyorsan. Aa kanka ya bununla saçımı boyalarmış. Hatta şu spreyle boya saçımı sen. Hmm, kanka çok iyi oldu. Hmm, neyse kanka ya. Yeri süpürsen al temizlikçi. Seninle nerede tanıştık? Sokakta. Ha onu ben biliyorum kanka ya, biliyorum. Gerek yok. Mesela arkadaşlar ben bir tuvalete gideyim. Sen ne gör? Dın dın dırın dın dırırım. Evet arkadaşlar tuvaletten çıktım. Buna biniyorum ya. Bu çok güzel arkadaşlar. Şimdi kankamı orada bırak. Aa arkadaşlar ne buldum? Oha oğlum. Para. Yüzük. Anahtar. Kart. E buna gerek yok. Kanka ne buldum? Aa kanka ne buldun ya? Oha. Bak kanka ben bu kartı biliyorum bak sen gel benimle. E para ne işe yarıyor? Bu para ne işe yarıyor? Ya biz bunları bir kutuya koymamız alıp koymamız lazım.
Neyse kanka, bizim bir poşete koymamız lazım bunları. Burada da yok galiba. E, nasıl götüreceğiz kanka? Dur, asansöre koyacağız içine. Hmm. Bu elindeki kartı ben kar, kartı ben de biliyorum. Gel kanka asansöre. Evet arkadaşlar, ikinci katta mıydı neydi herhalde orası. Oraya gidiyoruz. İkinci kata gidiyoruz. Bay bay. Ee, evet ikinci katta arkadaşlar. Anahtar falan ne işe yarıyor? Bunları teker teker deneyeceğiz. Yani bu bizim gizem videosu oldu. Bakın burada da aynı karttan var. Hmm. Kart oraya koyunca böyle bir yer açılıyor ve size hediye veriyor. Veriyor, veriyor, veriyor diye düşünüyorum. Kanka. Efendim kanka. Geldim kanka. Oha kanka, sen burayı açtın mı? Ben de kapatırım o zaman. Oha kanka, burada sıkıştık, yardım edin. Ya bunu sen mi yaptın robot? Ay, robot yapmış. Ee, numara veriyordu herhalde bu bize şuradan. Oha arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar, numarayı bulup geleceğiz telefondan. Bakalım bir arkadaşlar ya, bu da değil numara. Hmm, bu da değil arkadaşlar ya, numara ne olabilir? İmdat, sıkıştık. İmdat, sıkıştık. Hı. Ah, açıldı sonunda arkadaşlar ya, numara ne ki? Bu arada kamera her yeri gösteriyor. bir iki üç bir iki üç bir iki üç. Olmadı. Deret deret deret. Dırıp, dırıp, dırıp.
Aa kanka robot yoksa burayı kim açtı olabilir bize? Bilmem kanka, kim açtı ki? Tabii ki de ben. Aa kanka bu konuşuyor. Ben açtım tabii kapıyı. Size başka kim açtı? Başka kim açtı lan size kapıyı? üç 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 olabilir mi arkadaşlar? Arkadaşlar kapı açılıyor. Ben gözlerime baktırayım kanka. Benim gözlerim bu kadar havalıydı. İyice yukarı çıksın. Böyle gözlerim yok ki benim. Ya kanka orası tam benim gözüme göre bakın. Arkadaşlar anahtarların onu bulalım asıl bir asıl. Gözüme lens taktım. Gözüme nasıl lens taktım? Anahtarların ki acaba kanka ve kanka. Bakın asansör. Kanka ben gidiyorum, seni buraya kilitliyorum. Kanka. Kanka, kankeme hediye aldım diye kandırayım mı? Hmm. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Başka ne videosu gelsin yorumlara yazın. Yorum da yapın. Bay bay. Bol bol yorum yapın. Okurum. Her gün okurum yorumunuzu. Bay bay.